Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün bambaşka bir konudan bahsedeceğiz. Fotoğraflarda daha iyi ve fotojenik çıkmak istiyorsanız şimdi bahsedeceğim konulara dikkat etmenizi öneririm. Hepimiz fotoğraflarda belli ölçüde güzel çıkmak isteriz. Ancak fotoğraflarda güzel çıkmayı genetik bir özellik gibi kabul ederiz aynı zamanda. Özellikle kadınlar hiç fotojenik değilim veya fotoğraflarda hiç iyi çıkmıyorum gibi ifadeleri çok sık kullanırlar. Kısaca siz de fotoğraflarda güzel çıkmıyorum diyorsanız bu önerileri mutlaka kaydedin ve uygulayın. İlk konumuz makyaj. Fotoğraf çekimlerinde hafif bir makyaj her zaman gereklidir. Ancak makyaj olayını abartırsanız tam bir felaket olur. Öncelikle cildinizi iyice temizleyin. Bu daha dinamik ve hoş bir görünüm için gereklidir. Daha sonra nemlendirici ile cilt bakımınızı tamamlayabilirsiniz. Daha sonra makyaj kısmına geçebilirsiniz. Fotoğrafta gözler çok önemlidir. Gözleri ön plana çıkarmak için kaliteli bir göz kalemi ve rimel kullanabilirsiniz. Bazı kişilerde gözaltı sorunu çok can sıkıcı olabilir. Bunu gidermek için dinlenmiş olarak fotoğraf çektirmeniz de en iyisidir. Tabii bir de gözaltı kremlerini tavsiye edebilirim. Yüzünüzde belirgin bir sivilce ya da leke varsa bunu cildinizin rengine uygun pudra veya fondöten ile kapatabilirsiniz. Ruj olarak çok koyu tonları tercih etmenizi önermiyorum. Fotoğraflarda çok daha koyu görünebiliyor. Böğürtlen tonları her zaman önerilen ruj renklerindendir. Eğer karanlık bir ortamda fotoğraf makinelerinin basit flaşları ile fotoğraf çektiriyorsanız parlatıcıları gereğinden fazla kullanmayın. Çünkü bu kötü gözükmesine sebep olacaktır. Parlatıcıları fazla abartmadan daha aydınlık ortamlarda çok daha iyi kullanabilirsiniz. İkinci konumuz saç. Saç konusu birçoğunuz için sinir bozucu olabilir. Tabii yüzünüze yakışan saç modelini bulmadıysanız. Fotoğraf çekimlerinde saç modeli konusunda birkaç fikir var. Ben bu fikirleri söyleyeyim ama yine isteyen istediğini yapsın. Kimileri açık havada fotoğraf çektiğinde saçınızın toplanması ya da e, örülmesine karşı çıkar. Özellikle rüzgarda dalgalanan ve biraz karışan saçların çok daha iyi gözükmenize yardımcı olduğu söylenir fotoğrafik açıdan. Esasında saç şeklinizin yüzünüze göre belirlenmesi gerektiğini biliyoruz.
Biraz geniş bir yüzünüz varsa saçlarınızı toplamanızı önermem. Tam tersi küçük bir yüzünüz ve minyon yapınız varsa saçlarınızı toplayın. Topuz yapabilir ya da bu konuda kuaförünüzden yardım alabilirsiniz. Böylece yüzünüz ortaya çıkacak ve daha iyi ışık alacaktır. Üçüncü konumuz ise arka plan, yani fon. Fotoğraf çektirirken bazen arka plana fazla dikkat etmeyiz. Size önerim, fotoğraf çektirirken arka planı mutlaka inceleyin. Gereksiz detaylar, fazlalıklar, istenmeyen öğeler çekimden önce mutlaka temizlenmelidir. Unutmayın, bu fotoğraf çekiminde esas konu sizsiniz. Onun için fonun sizin önünüze geçmesine asla izin vermeyin. Karışık bir arka plan önünde poz vermekten kaçının. Daha sade planlar bulmaya çalışın. Gelelim kıyafet ve renk seçimine. Kıyafet seçimi açık konuşmak gerekirse hem çok kolaydır hem de çok zor. Neden mi? Çünkü normal zamanlarda bile bir kadının kıyafet, ayakkabı, çanta, aksesuar seçimi kabus olabilir. Tabii kimin için kabus sorusu burada çok net sorulabilir ama bu videoyu bir erkeğin hazırladığını da unutmayın lütfen. Hele bir de fotoğraf çekimi için hazırlanacaksanız önerim bunu kafanızda fazla büyütmeyin. İşte bunu bir erkek olarak değil bir fotoğrafçı olarak söylüyorum. Peki nasıl giyinmeliyiz diyorsanız önerim saç ve ten renginize uyumlu kıyafetleri seçin. Zaten bunu daha önce bulmuş olmanız gerekiyor, öyle değil mi? Fazla abiye kıyafetler seçmeyin. Sizi daha ferah, daha canlı ve daha dinamik gösterecek şeyler seçebilirsiniz. Tek renk giymekten kaçınabilirsiniz. Beyaz fotoğraf çekiminde zor bir renktir. Her zaman iyi sonuç vermeyebilir. Gereğinden fazla parlayıp sizin önünüze çıkabilir. Karışık desenli ve alacalı bulacalı kıyafetlerden ise hiç bahsetmiyorum bile. Çok modern olacağım diye en moda şeyleri giymeniz de gerekmiyor. Unutmayın, o gün moda olan şeyler birkaç sene sonra demoda olacak, hatta çok komik bile gözükecektir. Enine çizgili kıyafetler sizi daha kısa ve kilolu gösterecektir. Yüksek bel, pantolon ve etekler sizi daha uzun ve ince gösterebilir. Ama onları da ben sevmem. Tabi bunun da konumuza hiçbir ilgisi yok. Poz verme, duruş ve gülümsemeye bakalım. Fotoğraf çekerken poz vermeniz ya da verebilmeniz önemlidir. Bunun için özellikle kendi vücudunuzu iyi tanımanız gerekiyor. En iyi duruşunuz nedir mesela? En iyi duruşunuz ve açınız için biraz pratik yapmış olmanız gerekir. Daha önce çekilen fotoğraflarınızı analiz edin, onlara bakın. Size kötü gelen duruşları ve ifadeleri tekrarlamamaya çalışın. Fotoğraf çekilirken duruşunuz ve pozunuz önemlidir dedik. Özellikle vize için vesikalık fotoğraf çektirir gibi ifadesiz ve donuk bir bakış en son istediğimiz şey olabilir. Bunu önlemek için sıcak ve doğal bir gülümseme gereklidir. Asla yapmacık gülümsemeyin. Ağzınızla yanaklarınıza acayip şekiller verdirmeyin. Heyecanlanmadan derin bir nefes alıp doğal gözükmeye gayret edin. Objektife tam karşıdan bakmamaya çalışın. Omzunuzun biri objektife göre doğru bakarken diğeri biraz daha geride olabilir. Aynı şekilde yüzünüzün de hafifçe sağa doğru çevrilerek Bu şekilde poz verirseniz daha iyi olduğunu göreceksiniz. Bacağınızın biri hafifçe ön plana çıkarken diğer ayağınız daha geride kalabilir. Çok zormuş demeyin. Önce bir deneyin, sonra tekrardan karar verelim. Bu pozu esasında pek çok ünlünün verdiğini de göreceksiniz. Instagram'da biraz bakarsanız bunlar karşınıza çıkacaktır. Unutmadan çenenizi hafif öne doğru çıkarabilirseniz boyunuz daha uzun ve kırışıklıklar da daha az gözükecektir. Bir de gözlerinizin daha iyi çıkması için fotoğraf çekilmeden bir süre önce kapatın ve daha sonra çekim için yavaşça açın. Tabii ışık olmadan olmaz. Işıktan da biraz bahsedelim. Tüm fotoğraf çekimlerinde ışığın önemi tartışamayacağımız bir nokta. Biraz önce anlattığım her şeye önem verip kötü bir ışık altında fotoğraf çekmeye kalkarsanız iyi bir sonuç almanız mümkün olmayabilir. Fotoğraf çektirirken kullanabileceğiniz birkaç aydınlatma yöntemi var. Tavsiye ettiğim yöntem esasında gün ışığıdır. Özellikle gün batımına yakın saatlerde doğal gözükeceğiniz çok hoş fotoğraflar çektirebilirsiniz ya da kendiniz selfie olarak da çekebilirsiniz. Gün ışığı için ise uyarım, yüzünüzde sert gölgeler oluşacağı için öğlen saatlerinde, örneğin on iki ile üç arasındaki saatlerde fotoğraf çektirmeyin ya da kendi fotoğraflarınızı çekmeyin. Flashla fotoğraf çekildiğinde ise amatör bir makine kullanılıyorsa şanslıysanız birkaç güzel kare elde edebilirsiniz. Stüdyolarda kullanılan paraflaş ışıklarına da pek güvenmeyin. Güveneceğiniz şey fotoğraflarınızı çekeceğiniz kişi, yani fotoğrafçınız olsun. Bana sorarsanız gün ışığında ve bir yansıtıcı yardımıyla mükemmel sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii yine iyi bir fotoğrafçınız, yardımcınızın olması gerekiyor burada, çünkü reflektörü tutacak da birisine ihtiyacınız var. Bu konu burada bitmez biliyorsunuz. Devamı gelsin ya da başka konulara da değinmemi istiyorsanız abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinize güzel günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.